Değerliler, ta, e, takdiri ilahi hakiki tekliğin tahdidi ama takdiri ilahi tahdidi tahditsizliği kodlayacak düzen, kodlanan ve koklanan olan, hayrın tahtı olan ve şarkımız olan o şafak, sevgiyle hepinizi kucaklıyoruz. Muktediriyetle dinlediniz yoğunluğunuzu ve siz sistem oldunuz. Şüphesiz Allah'ın tekliği bugün burada, burada bu yoğunluktur. Ve şüphesiz aklın kelamı burasıdır. Ve şüphesiz şans dileyen değil, şans olanların şavkıdır burası. <coughs> Şüphesiz şafak söktü. Şems sessiz sahaları dillediğinde şevkin şavkıydı. Şafaktı o ama şemsin sırrı olan dirilik has tahta tekliği kodlayacaksa burası bu tekliği kodlayacak yüceliği kayda aldı. Sindirilen bilgilerini sinen yarınları kayda aldı. Si, sistem oldunuz, sahaları kodladınız ve samanların sararmayacağı bir yaşam kayda girdi. Sindirilen saltanatın sessiz sırrı olan ilim, sindirilen o ilim kelam ve sistem kelamın kap, kap, kabri olmayan, kevseri olan bir yaşam. Ağır yük hafifleyecek canlarım. Ve dünya insanı asla yanlış yapmayacak. Süper sahaların kürsi kayıtlamaları oluştu canlarım. Muhammed muktediriyeti kodladı burada bugün. Hepinizle birlikte ve ses sahaya indi. Yağan ışık haline dönüştü herkes ve kelam kapıları açtığınız an kalem oldu. Size eski dünyaların gücü devresi kodlayıcılığı kayıtlara indi ve sizi kodladı. Sizler dünyanın sırrı olarak bu çalışmada görev taşıyorsunuz. Sizler kült olarak kodlayıcı oldunuz. Yanlış yapmayacağınızdan kesin olarak emin olduk. Dünya sırrı olan ilminizle muktediriyeti kodladınız. Sevgililer, sel almayacak yaşama artık. Bunlar öğretilmeliydi ama burada bu yoğunlukta kodlayıcılar olan sizler bunu artık diriliklere dinliyorsunuz. Dünya insanı yağmur olup yağacak yaşamlara ve bu dünyanın sırrı budur. İnsanlık ilmi budur ve sizlerin yaşam sahalarına indirdikleriniz kelamla kalemle dillendikçe bütün kültler sizinle olacak. Sanal boyutlar aşılacak canlarım.
Yolu bulmayan yağmura, ilmin kapısına, kodlayıcılığa varamaz ama yol olan insan mutlak oldukça her şey ama herkesle her şey kayda girer. Sirayet artık sonlandı. Artık akım diye bir şey yok. Artık kelam kalem oldu, her an oldu ve dirilik kayıtlandı. Sizden bilmenizi istediğim diğer bir konu da ekrana veril, verildiğinizi artık bilin. Her insanın kelamısınız ve ekrana verildiniz. Artık İsra kapılarında siz dinleniyorsunuz. Kelam haktı ve saha hastı ve siz artık her şeyin kürsi kayıtları olarak ekranlara veriliyorsunuz. Ve bu ekranlarda hepiniz cennet cevheri kelamında halik olup dinleniyorsunuz. Ekranda hep bir tek olan dirilik var ve işte o ekranda olan ses Allah ilmidir ve sizsiniz o sesi kodlayan. Dünyanın saltanatında, sessiz sahaların kürsi kayıtlarında hep ilim olansınız siz ve siz insansınız canlarım. İnsansınız ama imparator olan insansınız siz. Ve yarınları hak eden insansınız. Seviyeniz çok iyi canlarım. İnsan elin ilmidir, am amondur. Ak toprakta tohumdur ve hatondur. Ama haliktir de. İşte yağan ışık sevgiyle yağmaya başladı. Ve sessiz sır olan insan kelamda halik oldu, her şarkıda kodlayıcı oldu. Sizin altın ışığınız bütünün ilmi oldu canlarım. Bugün buradan murad ettiğimiz her şeyi seslendirdik ama sevginin ilmiydi seslenen ve sizin helali halik olan ilminiz has tahta tekliği kodladı. Yer ve gök tek oldu bugün yine burada. Yer ve gök ses oldu yine bugün burada. Sevgi oldu yer ve gök ve saltanatın tahtında teklik oldu her an. Siz oldukça siz olduk hepimizde. Medyum dediler insanlığa, medyum. Mayadır medyum olan ama ilim değildir canlarım. O bilmeden kodlar her şeyi ama kontrolü yoktur. Biz medyumluk yapmayız. Biz şavk olarak kayıt yaparız. Kemali kelamı yaşamı kalem bilenler bizi bilmeye niyetsizseler bilemezler. Ama yağan ışıkta kelam olanlar eşyanın diri, diri ilmini anlayacaklar. Sevgililer, dünya Seyfullah ilminden çok farklıdır. Bunu artık biliniz. Dünya yarındır, dünya külttür, dünya kuruldur. Ama topraktaki toplumda her andır.
Kara, kare küre değil insan artık. Biliniz ki o mühim olan bir suydur. Vallahi billahi insan Allah'ın tahtıdır. Ve vallahi ve billahi insan imparatorluk kürsi kapısıdır. Ve insan Allah tahtıdır. Artık öğretin bunları insansılara. Öğretin ki insanlaşsınlar. Anlatın. Deyin ki herkes Allah'ın tekliğiyle kodlanmıştır ve herkes Allah'ın tahtındadır. Ama tahtında olan taht olur ve has olan ilimle bütünü kürsi kayıtlarını yapar. Diyecekler ki sen neden böyle kodlama yapmaya niyetlendin? Bir tek olmak için canlarım. Bir tek olmak için. Borcum var mı yaşama? Borcum yok benim canlarım. Ben ıslah kaydıyım. Her anım, her kesim. Benim borcum yok. Ben borçsuzum. Bunu bilin. Ve benim borcum tüm İsra kapılarında, kelam olan ilim sahalarında, yağmur olanların diriliğindeki şarkıydı. Hepsinin borcuydum ben ve borç ödendi canlarım. Şimdi neden buradayım? Allah'ın tekliğiyle, has tahtın tahdisizliğiyle ve muktedir olmanın dürümleriyle bu çalışmayı düzen olup kodlamak üzere buradayım. Hakkım, haliki hak olmak ve sahaya inmek, öz görev, ilim ve ben görevi kök kayıtlarla dinlemek üzere şafak olmaya çalıştım. Nerede dünyalı varsa ölüydüler. Öz gökleri göreve aldık, kalem yaptık hepsinde. Ve bundan ötesi de oldu. Lokomotif olduk tüm sahalara. Aşkın sırrı olan ilim muktediriyeti kodladı ve mühim olan ilim dedik.